Her şeyden önemlisi <clears throat> dokumanın gerçek sahibi olan dokuma çalışanları, sevgili hanımefendiler, beyefendiler, uzaktan yakından törenimizi teşrif eden değerli gönül dostlarımız, bu anlamlı, bu güzel, bu özel günde hepinizi en içten duygularımla selamlıyor. Dokumanın bayramına, Antalya'nın bayramına, halkın bayramına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Değerli dostlar, dokumanın bayramı, Antalya'nın bayramı, halkın bayramı dedim. Zira 13 Ocak 2003 tarihinden itibaren biliyorsunuz o tarihte dokumanın üretimi durmuş ve fabrika resmen kapanmıştı. Ondan sonra çok sancılı bir süreç başladı dokuma için. Kimi zaman bu sancılı süreç korkulu rüyalara dönüştü. Acaba Cumhuriyet tarihinin Antalya'daki ilk endüstri merkezi bugüne kadar 7000 çalışanın hayatını kazandığı, ailesinin geçimini idame ettirdiği bu tesis yerle bir olacak mıydı? Birilerinin eline geçecek miydi? Bu tesisle birlikte hatıralar da yıkılacak mıydı? Bütün bunlarla alakalı çok sancılı, çok fena, yaşanmasını bir daha hiç istemediğimiz bir süreç yaşandı burada. İhalesiz üst kullanım hakları neticesi oluşan hukuki zorluklar ve güçlükler. O hukuki zorluklarla, güçlüklerle mücadele etmek gibi çeşitli sorunlar, problemler ve bunların önünde haksızlığa dur diyen Antalyalılar, dokumanın önünde çadır kuran, eylem yapan, dokumayı kimseye yedirtmeyiz diyen değerli Antalyalılar. Ve böyle bir sürecin ardından 2015 yılına geldiğimiz vakit hukuki sorunlarını, hukuki problemlerini idari yargıda tamamıyla bitirdiğimiz dokumada yeni bir süreci başlatalım istedik. 2014 senesinin son günleriydi. Değerli gazeteci dostumuz Ali Buldu'yla yine bu mekanda yaptığımız 2 saatlik canlı yayında dokumanın yol haritasını çizmiş ve 2015 yılı içerisinde bu yol haritasını uygulayacağız ve o yol haritasını uyguladıktan sonra da 2015 yılı tamamlanmadan buranın açılışını gerçekleştireceğiz diye söz vermiştik.
Allah'a binlerce şükürler olsun. Bugün sözlerini tutmuş bir belediye başkanı olarak sizin huzurunuza gelebilmiş olmanın tarifsiz mutluluğu içerisindeyim. Allah bizleri utandırmadı. Ekibimizi, çalışma arkadaşlarımızı utandırmadı ve bugün bu çalışma trafiğinin ardından yıl tamamlanmadan dokumanın bayramını hep birlikte, hep beraber paylaşıyoruz. 19 Ocak'ta yine burada dokuma çalışma grubunu teşekkül ettirdiğimiz gün bir basın toplantısı gerçekleştirmiş ve oluşturmuş olduğumuz bu çalışma grubunun çalışma esaslarını, hedeflerini ve bizim belediye idaresi olarak, Antalyalılar olarak bu çalışma grubundan beklentilerimizi yine bir basın toplantısı vesilesiyle Antalyalı hemşerilerimizle, değerli kamuoyuyla paylaşmıştık. Ve 3 ay gibi yoğun bir çalışma döneminin akabinde dokuma çalışma grubumuz ki başkanlığını çok değerli dostumuz Mimarlar Odası Başkanımız Osman Aydın Beyefendi'nin yaptığı o danışma kurulu özveriyle hazırlamış olduğu fikirleri, harmanlamış olduğu fikirleri, düşünceleri bir yol haritası niteliğinde sonuç raporuyla belediye meclisimize sundular. Belediye meclisimizde değerli dostlar Nisan ayında bu rapor okundu ve orada karara bağlandı. Ve dokuma çalışma grubunun dokumayla ilgili herkesin kanaatlerini aldığı, sadece Antalya'nın değil, Türkiye'nin ve dünyanın farklı noktalarından dokumayla ilgili düşünceleri olan, fikirleri olan kimselerin de düşüncelerini almak suretiyle harmanlamış oldukları o fikir demeti, o yol haritası 2015 yılının Nisan meclisinde belediyemiz tarafından kabul edilen prensipler manzumesi oldu. Ve hemen arkasından 5. ayın sonu 6. ayın başı gibi dokumadaki çalışmalarımız başladı. Dokuma Çalışma Grubu evvela 70 bin metrekarelik çamlık alanın bir kent parkı haline getirilmesini ve Antalyalılarla dokumanın bu kent parkı vesilesiyle buluşmasının doğru olacağını ifade etmişlerdi. Ve biz belediye idaremiz olarak o yönlendirmeye göre dokuma parkımızı, 70 bin metrekarelik park alanımızı değerli dostlar oluşturduk ve bugün 30 Aralık'ta yılın bu en yorgun gününde hizmete açmış olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Değerli misafirler, saygıdeğer Büyükşehir Belediye Başkanım, kıymetli protokol, burada çok önemli bir mutluluğu yaşıyoruz ve onu da burada sizlerle paylaşmak istiyorum. Aslında Dokuma 1955 yılında merhum Başbakan Adnan Menderes'le Cumhurbaşkanı Celal Bayar'ın birlikte hemen burada temelini attığı önemli bir sanayi tesisi. Bu sanayi tesisinin tarihini buradaki herkes en az benim kadar iyi biliyor. Dolayısıyla şehre mal olmuş böyle bir yer, böyle bir yapı her ne kadar mülkiyeti bugün hukuken %99,98 gibi bir rakamla Kepez Belediyesi'ne ait olsa da aslında burada söz söyleme hakkı halkındır, Antalyalılarındır ve hizmet götürmekle yükümlü olduğumuz aziz hemşerilerimizindir. Biz 2009'da göreve gelirken dokumayla alakalı halkımız ne istiyorsa biz onu yapacağız. Onların yönlendirmelerinin bir santimetre dışına çıkmayacağız demiştik. Ve bugün geldiğimiz noktada ortak aklı oluşturduğumuz platformlarda hemşerilerimizin görüş, düşünce, öneri ve kanaatleri istikametinde aslında katılımcılığı esas alan bir zeminde bu projeyi hayata geçiriyor olmanın, Antalya'ya armağan ediyor olmanın da tarifsiz bir mutluluğu içerisindeyiz. Değerli dostlar, şunun da altını çizmekte yarar var. Türkiye'nin farklı şehirlerinde, farklı arazi parçaları üzerinde dokuma benzeri ihtilaflar mevcut. Ama bir çözüm yöntemi olarak dokumanın hayata kazandırılması sürecinde izlemiş olduğumuz yöntem bu yanıyla, bu yönüyle de Türkiye'de bir ilk olma niteliğine sahip. Ve biz bundan dolayı büyük bir memnuniyet ve mutluluk içerisindeyiz. Şeffaflık, açıklık ve hesap verilebilirlik idaremizin bütün iş ve işlemlerinde temel ilkemiz olduğu gibi bu ilkeye en çok dikkat ettiğimiz noktada değerli hemşerilerim, kıymetli misafirler, dokumanın hukuki problemlerinin çözümü ve hayata kazandırılması süreci oldu. İnşallah bundan sonra dokuma her yeni gün cazibesine cazibe katan, yaşayan, güzel, fevkalade bir kent parkı, bir yaşam merkezi, bir kültür sanat kompleksi olacak. Dokuma çalışma grubumuzun yönlendirmelerinde de ifadesini bulduğu şekliyle Kreş binamızı hemen arka karşımızda, kreş binamızı fevkalade güzel, nitelikli bir oyuncak müzesi ve çocuklarımız için güzel bir eğitim merkezi yapacağız. Biz tabii bu çalışmalara başlayınca dokumayı hayata kazandırma süreciyle ilgili arama toplantılarını yapmaya başlayınca aslında dokuma kreşinde büyümüş pek çok hemşehrimiz, başkanım biz o kreşte büyümüştük diye hatıralarını anlattılar bizlere. Çok dokunaklı hikayeler yaşanmış o kreşte. Gerçekten büyük hatıralar var ve şimdi o hatıralarla birlikte de orayı güzel bir oyuncak müzesi haline getireceğiz ve çocuklarımız için güzel bir eğitim merkezi haline getireceğiz. Değerli dostlar, oyuncak merkezlerinin çok önemli bir özelliği vardır. Büyüklerle küçüklerin aynı anda gittikleri ve aynı anda gezmekten zevk aldıkları, mutlu oldukları çok müstesna sayılı yerlerden birisidir. İşte istiyoruz ki burada büyüyen çocuklar kendi çocuklarıyla birlikte buraya gelsinler ve hem hatıralarını tazelesinler hem de yavrularıyla birlikte burada gezmiş olmanın mutluluğunu yaşasınlar. Hemen arkamızdaki idari binayı Dokuma Belleği Müzesi haline getirelim arzusu içerisindeyiz. 7000'in üzerinde buradan gelmiş ve geçmiş personel var. Onların özlük dosyalarının içerisindeki hatıra niteliği taşıyan evraklarını burada sergi açalım arzusunu taşıyoruz. Ve orada gelsinler, benim annem, babam, dedem, ninem buradan emekli olmuştu, hayatını burada idame ettirmişti ve bizi buradan kazandığı paralarla büyütmüştü diye hatıralarını tazelesin arzusu içerisindeyiz. Bu arada tabii benim annemin babası da 1965-1981 yılları arasında burada çalışmış ve buradan emekli olmuş birisi. Tabii bu çalışmaları yaparken sevgili anneme buradaki arkadaşlarımızın bulmuş oldukları o hatıra niteliğindeki vesikaları götürdüğüm zaman gözyaşlarını tutamadığını hatırlıyorum. Ailesinden herkes rahmete gitmişti. Sadece ailesiyle irtibat kurabileceği elinde böyle bir vesika vardı artık. Bunun orada da ne kadar doğru bir iş olduğunu gördüm. O hatıraları tazeleme, hatıraları yaşatma anlamında. Ve burada pek çok üretilen emtiayı, ürünü de aynı şekilde sakladık ve onları da burada hatıra niteliği taşıyan pek çok emtia ve burada üretilen ürünü de bu Dokuma Kent Belleği Müzesi'nde sergileme imkanımız olacak. Yine arka tarafta depo alanları var. O depo alanlarını da resim heykel gibi Yine aynı şekilde sahne sanatları ve müzik gibi çeşitli güzel sanatlara hasrettiğimiz güzel atölye binaları haline getireceğiz. Ve hemen yaklaşık 17 bin metrekarelik arkadaki fabrika binamız içerisinde, oranın tabii itici gücü geçtiğimiz aylarda protokolünü Büyükşehir Belediye Başkanımızla birlikte imzalamış olduğumuz ve birlikte yapacak olduğumuz Antalya Bilim Merkezi olacak. Ve bu bilim merkezi Akdeniz bölgesinin de ilk bilim merkezi olması niteliğini taşıyacak. Yaklaşık 8.000 metrekarelik kapalı alana kurulacak bu tesis hem yavrularımız için, bilimle buluşmak isteyenler için fevkalade özel, güzel bir mekan olacak. Ama aynı zamanda da hem Antalya'mızın hem de Kepez'imizin değerini arttıran önemli cazibe tesislerimizden birisi haline gelecek. Yine aynı şekilde o 17.000 metrekarelik alanın içerisinde yaklaşık 3.000 metrekarelik bir dokuma fabrikası müzesi haline getireceğiz. Ve orada da pamuğun ipliğe, ipliğin de kumaşa dönüşmesi evresini burada anlatmış olacağız. Ve yine onun yanında yaklaşık 3000 metrekarelik çok amaçlı bir salon, sergi salonu yapmayı planlıyoruz. Ve yine yanında bir 2500-3000 metrekarelik alan daha var. Orada da değerli arkadaşlar, belki bugün değil ama zaman içerisinde Antalya'nın ihtiyaç duyacağı fevkalade güzel bir modern sanatlar müzesi, tıpkı İstanbul Modern gibi ya da Ankara'daki Cem Modern gibi güzel bir tesisi buraya kazandırmayı hedefliyoruz. Yine Kır Kahvemiz ormanın olduğu alanda eski aramızda genel müdürlerimiz var. Genel müdürlerimizin kullanmış oldukları lojman güzel bir kır kahvesi haline getirildi. Ve o orman, aslında biraz sonra gezeceğimiz orman, fevkalade güzel bir retro park olacak. Yani Esmeraylardan tutun Erol Evginlere kadar, Semiha Yankılardan tutun Ayten Alpmanlara kadar bir dönemin Türkiye'sine damga vurmuş şarkıların orijinalinden çalındığı ve halkımızın adeta bu sanayi tesisi içerisinde şehrin ve Türkiye'nin 1970'leriyle buluştuğu güzel bir mekan haline gelecek. İnanıyorum ki o parkta kent ormanımızdan sonra, seyir terasımızdan sonra, geçen hafta temelini attığımız Kepez Park Orman'dan sonra ve belki yakınlığı nedeniyle onlardan da önce Antalya'nın en önemli cazibe merkezlerinden birisi haline gelecek. Bu parkımızın da hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Değerli arkadaşlar, hani bazı tesisler vardır. Çok geniş bir alandır ve gezdikçe, dolaştıkça o parkların içerisinde, o mekanların içerisinde bir şeyler keşfedersiniz. Ve o keşfettiğiniz şeyler orada dururlar öylece ama kendi dilleriyle size bir şeyler anlatır. Ve biz bu parkın içerisinde böyle bir hikayenin de var olmasını, böyle bir güzelliğin de var olmasını istedik. Mesela 1961'de üretilen, az evvel filmini seyrettiğimiz belediye başkanımızla birlikte bizim de buraya içinde beraberce geldiğimiz devrim otomobili Türkiye'nin sanayileşme serüveni içerisinde çok önemli bir unsurdur. Ve derinlemesine incelenmesi, hatta hatta ibret alınması gereken bir hikayesinin olduğunu da burada hemen ifade etmeliyim. Yan tarafta bir tane Taksim Tünel, 223 numaralı vagon var. Bu vagon da burada yapıldı. Devrim otomobilinin prototipi de burada yapıldı. Şimdi birileri şunu söyleyebilir. Efendim 1961'de yapılan devrim otomobilinin ya da Taksim Tünel'in nostaljik tramvay olarak bilinen bu tramvayın Antalya Dokuma'da ne işi var, ne alaka diye düşünenler olabilir. Değerli arkadaşlar, dünyanın birinci metrosu New York metrosudur. Dünyanın ikinci metrosu Paris metrosudur. Ama dünyanın üçüncü metrosu İstanbul metrosudur. 1880'de. Ve ne enteresandır ki 1880'de başlamıştır metroculuk hayalimiz bizim. 900 metrelik bir metro yapmışız. O zaman muadil şehirlerle mukayese edildiği zaman ciddi bir başarıdır. Ama 1908'den itibaren bu süreç inkıtaya uğramış. Tam değerli arkadaşlar, yaklaşık 96 yıl sonra 1994'te İstanbul'da başlayan süreçte Büyükşehir Belediye Başkanımız da gayet iyi bilirler, metro yeniden ele alındı. Tabii bu esnada Moskova metrosu yapıldı. Bu esnada New York metrosu tamamlandı ve şu an Moskova'ya gittiğimizde gördüğüm manzara şu: 10 milyon insan Moskova'da sürekli kentin altında. Ama bu tarih ve bu hikaye değerli dostlar bize pek anlatılmaz, pek bilinmez. İşte istedik ki bu tramvay 1880'deki o yolculuğun neden inkıtaya uğradığını ve neden 96-97 yıl zaman kaybettiğimizi de burada anlatsın istedik.
Ve yine aynı şekilde şehrimizin hatıraları arasında, hafızaları arasında yer edinmiş nostaljik otomobilleri de burada sergiye sunuyoruz. Zaman içerisinde Türkiye'nin sanayileşmesi, endüstrileşmesi ve bunun önündeki engellerle alakalı çeşitli geçici ve kalıcı sergileri de bu bölgeye, bu parka kazandırmak arzusu içerisindeyiz. Yani sadece dokuma fabrikasının burada çalışanların hatıralarıyla değil, bir devrin, bir dönemin, bir milletin de hikayesini anlatsın istedik ve bunu istiyoruz. İnşallah dokumayı bu düşüncelerle geleceğe taşıyacak, hep birlikte sizlerin desteğiyle geleceğe çok daha güçlü bir miras olarak taşımanın azmi ve kararlılığı içerisinde olacağız. Değerli arkadaşlar, sözlerimin burasında değerli gazetecilerimiz, basın mensuplarımız da aramızdalar ki dokumayla alakalı çok mücadeleler etmiş kişiler de var içimizde. Burası 488 bin metrekarelik bir alan. 238 bin metrekarelik alanı şu an üzerinde çalışma yaptığımız park alanı. 250 bin metrekarelik alanı da arka kısımdaki o hafriyatların da olduğu bölge, yani ticari alan. Burayla alakalı toplam ikisiyle alakalı idari mahkeme geçmiş dönemde yapılmış olan o sözleşmeyle ilgili açılmış olan davada idari dava nihayetlenmiş oldu. Yani Danıştay aşamaları, karar düzeltmesi ve tashihi karar aşamaları tamamlanmış oldu. Yani dolayısıyla önceki yapılan sözleşme tamamıyla mahkeme kararlarıyla iptal edilmiş oldu. Şimdi şirketin yapmış olduğu burada bir takım masrafları ileri sürerek istemiş olduğu tazminat davası var. Onun öncesinde de bizim açmış olduğumuz tapu tescil davası var. Üzerindeki şerhin kaldırılması anlamında tapu siciline işlenmiş olan o sicilin kaldırılması anlamında bir davamız bulunmakta. Ve şimdi Antalya Ticaret Mahkemesi'nde bu davaların ikisi de birleştirilmiş vaziyette. İnşallah önümüzdeki süreçte tazminata ilişkin ve tescile ilişkin o davada neticelendiği andan itibaren arka kısımdaki ticari alanın ne şekilde değerlendirilmesine ilişkin husus da aynı burada uyguladığımız yöntemle, yani bir çalışma grubu kurulması, Antalyalıların dokumanın gerçek sahiplerinin kanaat, düşünce ve değerlendirmelerinin alınması ve bunun neticesinde oluşacak bir mutabakatla birlikte arkadaki ticari alanında değerlendirilmesi hususundaki hassasiyetimizi, kararlılığımızı burada bu toplantı vesilesiyle bir kez daha ifade etmek isterim. Ve inşallah orası da tamamlandıktan sonra, ki benim de seçim beyannamemde yer alan bir önerimiz var. Burayı Antalya için güzel bir kongre vadisi haline getirelim arzusu içerisindeyiz. Ve böyle olursa Türkiye'deki en büyük kongre vadisi Antalya'da da Kepez'de olacak. Çünkü ne İstanbul'da ne de diğer şehirlerimizde herhangi bir şekilde böyle bir vadi, kongre merkezi, kongre kampüsü bulunmamakta. Ama dediğim gibi bu da tartışmaya tabi bir konudur. Şehrin ortak aklına havale ediyoruz, havale edeceğiz ve o neticede, o tartışma neticesinde, değerlendirme neticesinde ne çıkarsa biz onu yapacağız. Değerli dostlar, ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Dokuma denince anlatacak çok şey var. Ama tabii ben vakitlerinizi çok fazla işgal etmek istemiyorum. Hava da soğukların önünde bugün bize yavaş yavaş kışın geldiğini hissettirdi. Çok da üşümemenizi istiyorum. Birkaç özel teşekkürümü yapmak suretiyle huzurlarınızdan ayrılacağım. Öncelikle dokumada 2003'ten sonra başlayan o süreçte dokuma halkın olmalıdır diyerek tepkisini koyan bütün siyasetçilere, sivil toplumculara ve burada bu haksız eyleme karşı çadır açan, çadır eylemine destek veren bütün gönül dostlarımıza huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Onlar çünkü bir kamuoyunun oluşmasını sağladılar. Tabii burada bir zatı da rahmetle anmak istiyorum. O vakit bizim il başkanlığımızı yapan merhum Hamza Taş da çok açık bir şekilde tepkisini koymuş ve bu yapılan iş her ne kadar benim partimin bir belediye başkanı tarafından yapılmışsa da bu benim içime sinmemiştir demiştir ve arka planını ben çok iyi biliyorum. Menderes Başkanımız, il başkanımız gayet iyi biliyor ve o sürecin hayırlı bir şekilde neticelenmesi ve bugünlere gelinmesi için o günden güçlü bir irade, güçlü bir yumruk vurmuştur masaya. Onu da rahmetle anıyorum. Tabii bugün burada bu güzelliklerin oluşmasındaki en önemli katkılardan birisi de, katkı verenlerden birisi de o süreçleri bizzat yaşamış olarak Büyükşehir Belediye Başkanımızdır ve il başkanımızdır, ilçe başkanlarımızdır. Onlara da huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum.
Değerli arkadaşlar, belediye meclisimizde bu ikinci dönemimizde bu çalışmaların yapılması konusunda yoğun bir mesai harcayan iktidar muhalefet bütün meclis üyesi arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ve dokumanın bu hale gelmesinde çok üstün emekleri olan bütün belediye başkan yardımcısı arkadaşlarım ki komplike bir çalışmaları oldu. 5 başkan yardımcımızın. Onlara çok teşekkür ediyorum. Dokumanın geleceği için dokumaya emek veren Kepez Belediyesi'nin en üstten en alta kadar bütün personellerine huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum ve onlar güçlü bir alkışı hak ediyorlar. Ve çok değerli çalışma grubumuza, kıymetli başkanımız Osman Aydın Bey'e ve onunla mesai harcayan çok değerli gönül dostlarımıza huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Fikrini, düşüncesini bizlerle paylaşan herkese teşekkür ediyorum. Ve bundan sonraki süreçte de dokumayla alakalı görüş, düşünce ve önerilere sonuna kadar açık olduğumuzu ifade ediyorum. Ve bugün bir kez daha ifade ediyorum, çok mutluyum. Belediye başkanlığım süresince 7 yıldan beri birçok eserin açılışını, temel atmasını yaptım. <clears throat> Çok güzel günler yaşadık ama emin olun dün sabaha kadar hiç uyuyamadım. İlk defa bir açılış için bu kadar heyecanlanıyor. İlk defa bir açılış için bu kadar farklı bir ruh dünyasına bürünüyordum. Normalde gece uyuyamadığımız zamanlarda sabah yorgunluk ve uykusuzluk hissederiz. Ama bugün sanki 8-10 saat uyumuş kadar da kendimi dinç, enerjik ve dinamik hissediyorum. Elbette ki bu hem dokumayı açacağımızdan dolayı ama hem de dokumayı sizin gibi birbirinden değerli gönül dostlarımızla, uzaktan yakından gelenlerle açacağımızdan ve bu bayramı birlikte beraberce kutlayacağımızdan dolayıydı. Biraz sonra uzunca bir platform yaptırdık. Bu platformu yaptırmamızdaki sebep şu, burası 50 metre Sayın Başkanım. Zat halinizin başkanlığında bütün belediye meclis üyesi arkadaşlarımız, dokumadan emekli olan arkadaşlarımız, dokuma çalışma grubumuz, eyleme destek veren gazetecilerimiz, dokumayla alakalı bugüne kadar bize destek veren bütün gönül dostlarımızla birlikte 50 metrelik bir kurdelayı hep beraber, hep birlikte keseceğiz. Birlikte olduğumuz sürece anlam ifade ediyoruz. Birlikte olduğumuz sürece güzellik ifade ediyoruz. Allah bizi birbirimizden hiç ayırmasın diyorum. Menderes Başkanım Büyükşehir'de, biz de burada hem Antalya'yı hem de Kepez'i çift kanatta uçuracağız diyoruz ve uçuruyoruz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.